Merhaba arkadaşlar, bir tane kral tacı kazıyoruz. Bakalım bununla ikramiye bulabilecek miyiz? Evet, üç tane kasa çıktı. Tabi taşlar işi bozuyor. Her tarafa bir tane taç koymuşlar. <laughs> Tutmasın diye. Evet, burada da var. Muhtemelen ikinci oyunda da taç var. Dördü de ayrı çıktı. Üç elmas. Evet. Herhangi bir yer tutmadı. Burada tutmadı. En sonda da yukarıdan aşağı üç tane elmas. Evet, son anda para destesini bulduk. bin lira. beş yüz lira kar ettik arkadaşlar. Videomu baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.